Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra cemaate dönüp şöyle der: Sizden herhangi biriniz evine gidip kapıyı kapattıktan ve perdeleri indirdikten sonra dışarı çıkarak ben eşimle şöyle yaptım, böyle yaptım der mi diye sorar. Herkes susup kimse konuşmayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınların bulunduğu yöne dönüp sizden bir şey söylemek isteyen var mı diye sorar. Küçük bir kız kalkıp evet ya Resulallah, bu kadınlar da bu erkekler de konuşuyorlar der. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Bunu yapan neye benzer biliyor musunuz? Bunu yapan kimse kalabalık bir çarşıda karşılaşıp herkesin gözü önünde cinsel yönden birbirini tatmin eden erkek ve dişi şeytana benzer diye buyurur. Kıyamet gününde Yüce Allah'ın huzurunda insanların en kötüsü karı koca arasındaki özel sırları başkalarına anlatan kimsedir.